Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Tarla kuşu, tarla kuşu dediniz. Tarla kuşu kostümü geldi arkadaşlar videoya.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Beğeni atar ve abone olursanız sevinirim şimdiden.
Hepsini ez ve geç.
Teşekkürler. Soloyum kardeşlerim. Tek başımayım.
Minyonlar doldu.
Bakalım Blue buff'ımızı bir alalım. Karşıda Saber var. Franco var. Ormanları Saber. Güzel güzel. Hadi bakalım. Bana stun aldınız demek ki. Görüşelim bakalım kardeşim. Kim kime dumduma ha? Geldi. Geldi. Evet dur. Bu çekmeye çalışacak. Belli artık. Bizimkiler güzel kovaladı. Şöyle bir harika oyuncuyu atalım o zaman. Teşekkürler kardeşlerim. Yalnız ben bunu şu tarafa çeksem çok iyi olur. Bu hala deneyecek gibi.
Sadece uçan bir kuşum ben.
Pençede kararsızım. Tamam, kötü bir deneme ama güzel bir deneme de olabilirdi. Keselim mi şunlardan birini? Gel bakayım. Gel, hoş geldin. Hayırdır kardeşim? Al şunu.
Sanırım fazla ileri.
Al şunu, ilk kan. Tamam. Bunu zorlarsanız kesebiliriz. Güzel vurdum. Güzel vurdum arkadaşlar. Q'm gelecek. Q'm gelecek diyorum. Q vuracağım diyecektim de. Neyse arkadaşlar, çıktı. Tamam dur. Sakin. Sakin. Sakince şunu almaya çalışıyorum ama bunu bana vermek istemiyorlar belli. Tekrar bir girsem. Şöyle yapsam. Ah, Valir de geldi <laughs> lan oğlum. <laughs> Valir nereden geldi lan? Ya yetmezdi hasar arkadaşlar. Yetmezdi. Valir de geldiği için yetti. Valir dedim daha yetişmez herhalde. Hiç aklıma onu tutmadım.
Sanırım fazla ileri gittim.
Neyse, yapacak bir şey yok be. Alsın canımız sağ olsun.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Alalım şurayı da. Ya Blue'umuzdan olduk. Olsun. Toparlarız yine. Alırız tekrardan Blue buff'ımızı. Yalnız Saber'a kızdım bir tur. Şimdi bana ulti atıp duracak değil mi?
Serseriler gölgemi bile yakalayamaz.
Yani bir Ayaz şart olabilir gibi bu el arkadaşlar. Tabi Alpa iyi olursa, Alpa iyi olmazsa antik zırh çıkarım gibi. Antiğin Ayaz çıkmadığım için de tamamlarım ben onu ya. Ayarlarım Alpa'yı arkadaşlar.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Ayarlarım. Hallederiz bakalım. Onlar savaşsınlar alt tarafta Sun'la.
Düşman katledildi.
Güzel. Laylaları düştü. Oo, ultisini attı Saber. Gördüm.
Katledildi.
Bekle bakayım kardeşim. Franco da geldi. Franco'nun ultisi yok yalnız. Saber beni... Oho kardeşim.
Benlik değil.
Allah Allah. Yok lan, bunu da alamam. Kule çok vurdu bana. Neyse, yapacak bir şey yok abicim. Ayaz çıkmayacağım. Atlantis karkısı ile tamamlarım Alpay'ı dediğim gibi. Antik çıkarım muhtemelen. Çünkü Saber'dan durduk yere tek yemek istemiyorum arkadaşlar.
Sanırım fazla ileri gittim.
Yani ne kadar öne geçerseniz geçin. Full hasar kastığınızda çimden çıkıyor, tek atıyor. Çok sinir bozucu bir durum. Bu durumları yaşamamak adına kendi önlemimizi alacağız ilerleyen dakikalarda. Alt tarafta yoğunluk var ama tamam, kötü bir zincir yine. Franco'nun zincirleri bayağı bir kötü. Geliyorum kardeşim. Geliyorum. Bekle beni. Layla tekrar düştü. Çok iyi. Tamam, ADC'leri zayıfladı abicim iyice. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Evet, ulti tam da dediğim noktayı yaptı.
1-2. 1-2 yakıştı mı bize? Yakışmadı. Değil mi? Lanet olsun böyle hayat be. Bu nasıl düzen, bu nasıl ya? Oğlum beni çok kızdırdınız. Vallahi beni çok kızdırdınız. Bu el beni taşımazsan bak gör bak ben de bu oyunu oynar mıyım? Hadi bakayım. Kardeşim şimdi Franco senle mi başlayalım? Gel. Gel hop. Aa, ultim var ha. Tamam at kardeşim, sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Şöyle de bir seni keselim. Tamam, skorumuzu düzelttik. 2-2. Kilim arkadaşlar ölüm sayımdan az olduğu zaman skorum benim için bozuktur. İçim rahat etmiyor. Şimdi ben bir ciddileştim hemen. Hadi bakalım görüşürüz kardeşim. Saber'la Franco benim düşmanım artık arkadaşlar. Azılı düşmanım şu andan sonra. Geleceğim alta da Layla niye alt tarafa gitti? Üstü bıraktı çünkü Digi ile beraber çok sıkıştırdılar. Franco gitmedi. Deste herhalde ona kızdı vatandaş. Blue'su yok. Franco buradaymış.
Senin yanında savaş ulaşamayacağım bir yer.
Alpa üst tarafa mı gidecek? Madem öyle yapmaları lazım. Dur bakayım abicim gel. Gel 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 gel. Nereye gidiyorsun? Nereye ya? Oo, oraya gidiyorsun. Tamam. Git abicim. <laughs> Git, seni azılı düşmanlar listesine yazıyorum oğlum. Kesin lan şunu. Yok kesemen kesemen kesemen. Bence zorlamaya gerek yok. Yani o çocuk arkadaşlar o slowlarla o itişlerle kesilmez yani, imkanı yok.
Olmamalıdır.
Bunlar buradalar hala. Birisi üste gitmemiş ısrarla. Gelin bakayım. Tamam. Merhabalar merhabalar efendim. Ben de Fanny memnun oldum. Memnun oldum. Oy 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 oy. Gel tekrardan. Sen bir vur, sen vur. Tamam. Birazcık tanklamasını sağladım. Güzel bir şekilde orada istişare. Plan hemen pat küt pat abicim. Benim için oyun yeni başlıyor kardeşlerim. Evet, sen de azılı düşmanlar listesindesin Valir. Gel gel gel. <laughs> Hadi bakayım. <laughs> Güzel. Turtle oynarsak güzel olur da. Zaten Turtle'da bir topluluk birikmiş. Oo, kestiler Digi migi. Bunlar da o zaman Turtle istiyor be kardeşlerim. Ne dersiniz? Blue buff'ım çıkıyor.
Havada nasıl dans edileceğini
Vallahi şunu alayım da öyle geleyim ya. Saber. Saber inatla arkadaşlar gıcık gıcık oynamaya devam ediyor. <laughs> Kesemediniz maalesef. Oy oy. Bunlar güzel bir istişare yaparak bizimkileri düşürdüler. Güzeldi güzeldi güzeldi. Sıra bende. Sıra bende. Açılacaklar mı? Açılmıyorlar.
gölgemi bile yakalayamazsınız.
Valir. Azılı düşman listesindesin. Kusura bakmayacaksın kardeşim. Layla üstte gördüm ama Layla listemde değil.
マフラーを巻いてあり がと
Layla listemde değil kardeşim. Sen bir sakin ol bakalım. Evet şimdi kardeşlerim Turtle var fakat bunlar burada ısrarla bekliyorlar. Saber ulti attı herhalde ya. Herhalde attı ama Franco'nun duruyor muhtemelen.
Adım at, tutun.
Dur bakalım abicim. Burada bir şeyler yapabilir miyiz diye bir bekliyorum.
Şöyle yapacağım. Yok. Zaten kardeşim oraya girsem ulti atacak.
Dikiş işi mi?
Abicim Turtle'ı zorlamak istiyorum ya. Turtle alasım var vallahi. Bunları ısrarla vermemek istiyorlar. Tamam o zaman siz bilirsiniz kardeşim. Sizin olsun Turtle. Sıkıntı yok. Ben de almam. Fakat TF'ye hazırım. Üst taraftan Layla'yı görüyorum kardeşim. Saber'da üst şimdi hemen bunu kesmem lazım. Gel bakayım. Gel bakayım. <laughs> Komik bir ölüştü. Saber ultiledi maalesef ki. Leslie'yi tabi takip etmediği için küçük haritayı kardeşim kaybeden o oldu. Saber sadece izledi.
Unutamayacağım bir yer var mı?
<laughs> Senin yeteneklerini görmek istedi oğlum. Ondan. Acaba dedi bizim Hatice ne yapabilir Fanny'e? Bir bakalım. Güzel ışınlan atacak mı? Taklatacak mı? Şimdi ne yapayım bu takıma, bu jungle'a?
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Bu takımdan, jungle'dan. <laughs> Yani sen de yeteneklerini sergile. Çekinme kardeşim. Herkes yeteneklerini sergilemeye çalışıyor şu an bu elde.
Sana göstereceğim.
Şu Turtle'ı ben artık hak ediyorum bence ya. Valla şu alt kuleyi Alpa yarıyor yalnız ama o duruma benim diyecek ve yapacak bir şeyim olduğunu zannetmiyorum pek. Layla çime gitti ama Leslie ulti açmayı akıl edemediği için gitmeyeceğim hiç oraya. Base'ini atmış olabilir. Ulti açmayı akıl etseydi şu an Layla'ya gidip üstte kesecektim. Saber da seni değişecek şu an. Heh, bak gördün. Neyse ultisi yok Saber'ın.
Fazla ileri gittim.
Saber'ın ultisi yok ama Franco'nun ultisi var. Ben tekrar Layla'ya odak. <laughs> Hadi kendine iyi bak. Allah'a emanetsin. Şimdi Franco'ya kızar. Sadece izliyorsun. Sadece izliyorsun. Ultin niye yok? Ultin niye atmıyorsun? Anti ver abicim. Anti ver de Saber çimci olmaya başladı.
Abim ve ben ailenin ihtişamına omuz.
Bunu çimlerden ben kendimden bir uzak tutayım. Dur bak. Gel. Gel azılı düşman gel. Azılı düşmanlar listesinde sen varsın. Unutma bunu yahu. Ya vallahi billahi kardeşim ayıp ya. Saber 7-0 mı?
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Oğlum Saber 7-0 nasıl oldu? Oha yani. Harbi harbi 7-0-1. İşte bu çocuk kasmış kardeşim. Kasmış. Anti benim yarısını da olsa çıkmam lazım. Saber dikkatli bir şekilde oynamaya çalışıyor anlaşılan o ki. Ama tabi bana pek bir zarar olmadı. Leslie'ye genelde oynadı. Leslie'ye de oynadığı zaman düşürüyor. Leslie'de çünkü ulti açacak bir fikir yok kardeşim.
Serseriler gölgemi bile yakalayamaz.
Bu fikri nasıl ben ona vereyim anlamadım. Azılı düşman gözüktü. Franco geliyor. Şu Franco ile Saber'ın ultisi bizim böyle kule altlarına falan değişik hareketlerle dalmamızı engelliyor arkadaşlar.
Dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Yapacak bir şey yok. Üst taraftan minyon grubunu almam lazım.
Şimdi beni burada gördüler. Onlar rahatlıkla TF çıkaracak muhtemelen. Evet öyle de yaptılar ama Alpa düştü. Alpa düştüyse şurayı ben zorlayabilirim daha o zaman.
Seni görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Bizden de kayıplar oluyor. Tamam, TF bitti zaten. Burayı itmem en mantıklısı oldu kardeşim. Güzel oldu. Şimdi buraya birisi gelecek. Umarım Layla olur bu. Saber kule altı bilmiyorum.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Düşünülür ama bekleyeceğim bakalım. Yok, onlar oradalar. O zaman ben bunu alıp kuleye açarım. Aha geldi. Şimdi. Ultini atabilir misin bana? At.
Havada beni sana göre.
Oğlum atsana. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsunuz lan?
Gözün nerelerde senin?
<laughs> Ultini atsana.
Ben buradayım.
Ultisini atsaydı zaten ölebilirdik de. Bilmiyorum, ultisi olmaya da bilir. Atmıştır belki TF'de. Ben de niye öyle bir şey yaptım ben de anlamadım vallahi. Franco. Güzel. Şuradan şuna şöyle şöyle. Naş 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 naş. Hadi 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 hadi. Brrrr. O da gittiğine göre arkadaşlar blue buff'ımızı alalım.
Elbise giymesen iyi olur.
9-1. Saber'ın ilk ölümü. Maşallah kardeşim, ya da maşallah demeseydik iyiydi. Nazar değeydi iyiydi. Atlantis çıkayım da.
Gözün nerelerde senin?
Alpa gerçi zaten öyle ahım şahım bir oyunculuğunu görmedim de.
Ben buradayım.
Olsun dursun, oyun uzarsa en azından iş görür yani Atlantis. Takımdan ayrı oynuyoruz. Takımlaşamıyoruz. Ne yapıyorsun? Hoş geldin. Hoş geldin. Nedir bu özgüven? Gel.
Sanırım fazla ileri.
Al şunu. <laughs> Beni görmedin mi oğlum? Görmedik ama beni yengeçti. O geliyordu.
Gözün nerelerde senin?
Görüş verdikten sonra ne yapacağını şaşırdı. Bizim Lord almamız lazım ya. Bunlar çok geri oynamaya başladı yine. Her el başımıza gelen olay. Kule altına yapışıp kalmak zorunda kalıyorlar diyelim. Oynuyorlar demeyelim de ne yaptın oğlum? Sıçmış batırmışsın buraları. <laughs> Vallahi ne yaptın?
Görmedim.
<laughs> Digi.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Neyse bir yollar. <laughs> Sakin olun. Sakin olun. <laughs> Dalamıyorum abicim ya. Ne kadar can sıkıcı bir şey. Sun Lord'a mı dalacaksın? Dalsın vallahi arkadaşlar. Vurur yani. Ben şurayı iteyim.
Senin yanında savaşacağım abi.
Ben herkesten ayrı takılacağım ya. Yeter ya. Bu nedir ya? Alsınlar bizimkiler Lord'u. Çaldırırlarsa da nasip kısmet deriz. Aldılar. Güzel. Şurada şuraları itelim. Pençemi atayım mı? Atmaya gerek yok ya. Geliyor zaten.
Sanırım fazla ileri.
İki gıcık geldi, iki gıcık. Saber nerede? Saber alt tarafta. Lord yetişemedi tabi. Bu Lord'la bakalım. İmkanları zorlayabiliriz aslında.
Takımın bir kule yıktı.
Atlantis, Atlantis. Atlantis'i bu aralar seviyorum ya. Ormanları da hızlı kestiriyor ya arkadaşlar. Bir tek antik zırh yeter bana diye düşünüyorum. Hasara devam. Alt taraf. Alt tarafa bir merhabalar diyelim. Merhabalar ve hoşça kallar. Hop. Hadi bakayım kardeşim. Temiz ve kibar bir ölümdü senin için bence. Sen. Şunu da şunu da şunu da salmayın salmayın salmayın. Güzel abicim. Bu lordu bunların tutacak adamları pek kaldığını zannetmiyorum. Üst tarafta Alpa var. Hepsi pusarak oynuyor. Yani hero'lar birazcık ona yönelik mi desem? Yo, aslında Valir Malir var.
Dikiş işi mi?
Alpa keşke zorlasaydı şurayı da. Base attırmazdık, öldürürdük ya. Lord boşa gitti arkadaşlar bir nevi.
Takım arkadaşın katledildi.
Saber Leslie biraz çöp ya. Biraz değil de. Leslie kötü maalesef kardeşim.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Şurayı açacağım.
Takımın bir de senin.
Açamayacağım.
Ben burada
Onu bana vermeniz lazım ama. Onu bana vermeniz lazım ama. Allah Allah. Neyse kes burayı.
tamamını omuzlayacağız.
Tamam. Sakin oynamak lazım arkadaşlar. Bu dakikadan sonra artık satışlara geliriz. 22-14. Skor güzel.
Bazı kuşlar asla ayrılmamalıdır.
Bunlar açıldılar açıldılar. Saber üstte, bunlar da alt tarafta bizimkilere dadandı. Abicim bir yerden bir yere düşürmemiz lazım. Alt tarafa hemen düşürelim. Tek Saber tutamaz. Oo. Bana denk gelene bak abicim, zorlasaydınız savaşsaydık ya. Keserdik ki burayı yani. Niye savaşmadınız? Volkan kim lan? <laughs> Çılgın Valir düşman listesinde. Kesin kesin hainleri, kesin kesin. Hadi kes koçum. Ah güzel. 3 tane öyle. Saber de oradan split atacak. Aynı benim mevzum gibi hani. Ben de öyle yenilmiştim ya bir ara. Ben orada split atıyordum. Takımın hepsi düşmüştü. Hadi lan bunlar ona da yaşatın. Yaşatın lan, helal lan lan, kesin lan, vurun lan kuleye. Tutamaz bu, tutamaz arkadaşlar. Maç bitmiştir. <laughs> Güzel. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere yarınki videoda.